Bilmeniz gereken güvenilir kripto para borsaları. Kripto paraların her geçen gün daha fazla konuşulduğu şu günlerde, piyasaya yeni giren yatırımcıların en çok merak ettikleri sorular arasında hangi kripto para borsasına üye olmalıyım sorusu bulunuyor diyebiliriz. Çünkü kripto para yatırımcısı olmanın ilk adımı, belki de en önemli adımı güvenilir, kaliteli, hızlı ve yatırımcıyı yarı yolda bırakmayacak bir borsaya kaydolmaktır. Biz de bu yazımızda, Türkiye'de ve dünyada en çok kullanılan kripto para borsaları hangileri sorusuna yanıt bulmak istedik. Gelin şimdi kaydolabileceğiniz kripto para borsaları nelermiş bir bakalım. 1. Binance. Kripto para borsalarını incelediğimiz listemizin ilk sırasında Binance yer alıyor. Peki neden Binance ilk sırada, neden Binance'ye üye olmalısınız? Milyonlarca kripto para yatırımcısı. Yüksek hacim. 100'den fazla kripto para birimi. Birçok ülke para birimini destekliyor. Kaldıraçlı işlemler. Yeni çıkan kripto paralara diğer borsalardan önce erişim. Yukarıda Binance'in öne çıkan özelliklerinden bahsettik. Şimdi de bu özellikleri daha açık bir şekilde anlatalım. Binance'ye üye olan milyonlarca insan mevcut. Hatta Binance'in paylaştığı verilere göre, 2020 yılında kurumsal yatırımcılar da Binance üye olarak yatırımlarını Binance üzerinden yaptı diyebiliriz. Belki de en önemli nokta Binance'in işlem hacmi. Çünkü işlem hacmini dikkate aldığınızda dünyanın en büyük kripto para borsasının Binance olduğunu göreceksiniz. 8 Eylül 2021 tarihinde Binance'in 24 saatlik işlem hacmi 66, 917, 209, 66 milyar, 917 milyon olarak kayıtlara geçti. Binance'in kripto para birimlerinin 100'den fazla olduğunu söylemiştik ancak bu sayı 200, hatta 300'den de fazla. Binance üzerinde 383 farklı kripto para birimi bulunuyor. İşlem çifti sayısı 1421. Diğer yandan 46 farklı ülkenin para birimini de destekliyor. Binance üye olduktan sonra Türk lirası kullanarak da yatırımlarınıza yön verebilirsiniz. Binance'in bahsedeceğimiz son özelliği ise yeni çıkan kripto para birimlerine diğer borsa üyelerine göre daha hızlı bir şekilde ulaşmak. Binance'in yönettiği Binance Smart Chain projesinin kripto para birimi olan BNB'yi kilitleyerek, stake ederek yeni çıkan kripto paralara sahip olabiliyorsunuz. Ancak bu yeni başlayan bir yatırımcı için ileri seviye bir konu.
İkinci FTX. Kripto para borsaları listemizin ikinci sırasında da türev yatırım araçlarını üyelerine açık hale getiren FTX bulunuyor. Peki neden FTX? Öncelikle diğer borsalara göre kullanıcılarına sundukları teknoloji daha gelişmiş diyebiliriz. Yukarıda türev ürünlerden bahsettik. İşte FTX türev yatırım araçları konusunda en gelişmiş borsa diyebiliriz. CoinMarketCap verilerine göre türev borsalar arasında 3. sırada yer alıyor. İlk sırada da yukarıda da bahsettiğimiz gibi Binance bulunuyor. FTX'in türev piyasasındaki işlem hacmi son 24 saatte 41 milyar dolara yaklaşmış durumda. Spot tarafında ise hacim 7, 455, 535, 232 USD civarlarında. Bizce güvenilir olduğunu düşündüğünüz birçok borsaya üye olabilirsiniz. Ancak ben sadece iki borsada ticaret yapmak istiyorum diyorsanız, Binance ve FTX'yi denemekten zarar geleceğini düşünmüyoruz. 3. Gate.io, en iyi kripto para borsaları listemize Gate.io ile devam ediyoruz. Gate.io yine yukarıdaki borsalar gibi en iyilerden birisi. Ancak birçok kripto para yatırımcısının kullanma amacı diğer borsalardan biraz farklı diyebiliriz. Peki neden? Gate.io çok hızlı yükselişlerin yaşandığı bir borsa. Ancak hızlı yükselişlerin bir de düşüşü oluyor. Yani Gate.io çok ciddi bir kazanç imkanı sağlarken kaybetme ihtimalinin de bulunduğu bir borsa diyebiliriz. Gate.io ile ilgili değinmemiz gereken bir diğer durumda yeni çıkan kripto para birimlerinin ilk olarak Gate.io'da listelenme ihtimali. Yani birçok küçük piyasa değerine sahip kripto para birimi ilk önce Gate.io'da alım-satım işlemine açılıyor ki duyulmamış bir kripto para birimine Gate.io aracılığıyla daha düşük fiyattan yatırım yapmak yatırımcılara avantaj sağlayabilir. 4. Coinbase. Geldik kripto para borsaları arasında en prestijli ve saygın olarak tanımlanabilecek Coinbase. Coinbase, otoriteler tarafından dünyanın en iyi kripto para borsaları arasında gösterilen bir borsa. Zaten Coinbase'in Amerika Birleşik Devletleri borsası Nasdaq'ta listelenmesi ve halka açık bir şirket olması da bu fikirlerin ne kadar doğru olduğunu gösterir nitelikte. Diğer yandan Coinbase, diğer borsalara göre kripto para listelemelerinde seçici bir kuruluş. Yani her kripto para birimini Coinbase bulmanız mümkün değil. Yine de Coinbase kripto para borsaları arasında öne çıkan borsalardan birisi. Neden Coinbase? Sağlam ve başarılı altcoin listemeleri. Kullanıcılar için basit arayüz. Yüksek likidite.
5. Tirbinance. Tirbinance de listemizde kendine yer bulan borsalardan birisi. Aslında Tirbinance'yi Binance'den ayırmak pek mümkün değil. Çünkü Tirbinance, Binance Global'in listemizin ilk sırasında incelediğimiz borsa, Türkiye ayağı diyebiliriz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hızlı ve kolay bir şekilde Türk lirası yatırıp çekebilmesine olanak sağlayan Tirbinance üye olunabilecek kripto para borsalarından birisi. Neden Tirbinance üye olmalısınız? Türk lirası ile yatırım imkanı. Türk lirası yatırma ve çekme işlemleri çok hızlı. Yeni başlayan yatırımcılar için kullanımı basit arayüz. 6. Huobi. Huobi de kripto para borsaları arasında öne çıkan oluşumlardan birisi. Aslında Huobi'nin en önemli özelliği kurulduğu tarih olan 2013'ten beri hacker saldırılarından kazasız bir şekilde çıkmış olması diyebiliriz. Huobi yukarıdaki borsalarda olduğu gibi birçok kripto para birimini listeleyen bir borsa. Diğer yandan kullanımı da hem acemi yatırımcılar hem de profesyonel yatırımcılar için oldukça basit. Ayrıca borsa çok yoğun olsa dahi üyelerinin yatırımlarını yönetmesini sağlıyor. Çünkü bazı zamanlarda hızlı düşüş ya da hızlı yükseliş birçok borsa üyelerine gereken tepkiyi veremiyor. Bu tarz özelliklerden dolayı da Huobi, 2013 yılından beri yükselişini sürdürüyor diyebiliriz. Birçok borsa, Bitcoin 3-4 yıl sürecek bir ayı piyasasının içindeyken, kullanıcılarına hizmet veremeyecek duruma dahi geldi. Hatta battı. Ancak Huobi'nin cirosu 2018 yılının sonunda 1 trilyon doları bile aştı.